Olay önceki gün öğle saatlerinde İzmir'in Karabağlar ilçesine bağlı Yunus Emre Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre on sekiz yaşındaki Meryem Özcan'ın elindeki tabanca, erkek arkadaşı yirmi iki yaşındaki Miraç Bulat'la şakalaşırken aniden ateş aldı. Başından vurulan Miraç Bulat ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bulat ambulansla hastaneye kaldırıldı. Tedaviye alınan Bulat yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Otopsinin ardından Bulat'ın yakınları tarafından alınan cenazesi toprağa verildi. Olayın ardından Meryem Özcan suç aleti tabancayla birlikte gözaltına alındı. Özcan ifadesinde şakalaşırken tabancanın kazara ateş aldığını söyledi. Polisteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Özcan, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.